İyi günler. Ben Aksaray Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nden nöroloji uzmanı Doktor Recep Dönmez. Bugün sizlere inme hakkında bilgiler vermek istiyorum. İnme hastalığı özellikle altmış yaş üstünü etkileyen, dünyada en sık ikinci ölüm nedeni olan bir hastalıktır. İnme öncesi dikkat edilmesi gerekenler, özellikle hipertansiyon ve diyabet inmeye neden olan en bilinen hastalıklardır. Bunların kontrol altında tutulması gerekir. Ayrıca dışarıdan bizim aldığımız sigara ve tütün ürünleri, alkol gibi nedenler de inmeye neden olmaktadır. Obezite de inme için önemli bir risk faktörüdür. Bunlardan, bunları kontrol altında tuttuktan sonra ilerleyen yaşlarda yine de inme e, görülebilmektedir. İnmenin belirtilerine gelecek olursak, genellikle tek taraflı kuvvet kaybı, uyuşma veya konuşma bozukluğu, bilinç kaybıyla başlangıç gösterir. Bu belirtiler olduktan sonra erken müdahale hastanın özürlülük oranını engelleyebilmektedir. Zaman geçtikten sonra yapılacak aslında çok fazla bir şey yoktur. Burada en önemli faktör hastanın bir an önce hastaneye yetiştirilmesidir. Bu belirtiler görüldükten sonra özellikle tıkanan damarın büyüklüğüne göre biz çeşitli müdahalelerde bulunabiliyoruz. Beyine giden damarlarda tıkanıklığa neden olan pıhtıyı anjiyo yöntemiyle oradan çekip almaya dayalı bir tedavi yöntemidir. Yalnız bunun belli bir süresi vardır. Süre geçtikten sonra bu tedavi yöntemi uygulanamamaktadır. Özellikle ilk altı saat içinde inmeye yakalanan hastalarda bu tedavi şansı bulunmaktadır. Ve en iyi çözüm yöntemi de bu olmaktadır. Ayrıca pıhtı eritici ilaçlarımız var bizim. Bunun da zaman sınırı vardır. Bu da dört buçuk saat içinde verilirse eğer hastaya bir faydası olmaktadır. İnme sonrası da hasta e, doktorunun yazdığı ilaçları düzenli bir şekilde kullanması gerekiyor. Bunlar işte kan sulandırıcı ilaçlar, şeker, tansiyon ilaçları, bunları düzenli bir şekilde kullanması gerekiyor. E, Kolesterolünün özellikle yüksek olmaması gerekiyor. Düzenli bir beslenme alışkanlığının olması gerekiyor. Özellikle kırmızı et ve hamur işi ürünlerden uzak durulması gerekir. Kızartma türevi ürünlerden uzak durulması gerekir. Daha çok Akdeniz diyeti dediğimiz besinlerle beslenmesi gerekiyor.
Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanemizde bin hastamız hastanemiz servis ile yoğun bakımlarında yatarak tedavilerini almıştır.